Give it to me like.
Selam değerli canlar. Sizlere yazmış olduğum ilk sinema filmim olan Lilith Cinler hakkında konuşmak istiyorum. Sinema denildiği zaman insanın aklına iki aşama geliyor. Yaratıcı ve yaratılan. Yaratıcı nedir? Bunun yapımcısı, senaristi, yönetmeni, oyuncusu, teknik ekibi gidiyor, gidiyor, gidiyor. Yaratılan nedir? Film. İçeriği nedir? Türü nedir? Bize verdiği nedir? Şimdi ilk önce yaratıcı kesime geçmek istiyorum. Yapımcı mesela. Örneğin ben Warner Bros. Yapımının bütün filmlerini izlerim. İster komedi olsun, ister korku olsun, bilim kurgu olsun, ne olursa olsun. Yapımcısına dikkat ederim. Keza senaristi, yönetmeni, örneğin Amir Khan'ın filmleri olsun ya da yönetmen olarak Steven Spielberg olsun, Quentin Tarantino olsun. Yani bunların filmleri zaten izleniyor. Oyuncu Dwayne Johnson dediğimiz zaman yani mutlaka her filmini izlerim. Hangi türde oynarsa oynasın. O yüzden bu ekip çok önemli. Ben de bu videoyu üç aşamaya ayırdım arkadaşlar. Birincisinde senarist kimdir? Düşüncesi nedir? Yani kendimi anlatacağım. İkincisinde filme konu olan Lilith karakteri kimdir? Ondan biraz söz edeceğim. Üçüncüsünde de fragmanı vereceğim sizlere. Hazırsanız başlıyoruz. Tekrardan selam arkadaşlar. Şimdi senaristimizi çok kısaca tanıyalım. Ben Aşkın Kartal, iki kitap yazarıyım. Paralel evren ve reenkarnasyon temalı bunlar. Ayrıca üçüncü kitabımı yazmaktayım. Bu da tüm dünya inanış sistemlerinin, dinlerin, İslamiyet, Yahudilik, Şintoizm, Jainizm böyle gidiyor. Asya, Avrupa, bütün dinlerin olduğu. Bunun haricinde tüm dünya mitolojilerin olduğu. Bunun haricinde ateizm, satanizm, paganizm gibi inanç sistemi, yani tüm genel olarak dini anlamda inanç sistemlerinin olduğu bir kaynak kitap hazırlama aşamasındayım. Yakın bir zamanda bitireceğim. Yani böyle inanç sistemleri, bilim kurgu, fantastik konularda uzmanım diyebilirim. Bu paranormal konularda çıktığım televizyon kanallarında da sohbetler etmekteyiz. Bununla ilgili YouTube kanalımda da zaten paranormal konuları aktarıyorum. İşte insanın yaratılışı falan filan. Neyse çok kısaca geçeceğim. Yani bu konularda bana güvenebilirsiniz. Benim amacım arkadaşlar bilim kurgu ve fantastik türlerini Türkiye sinemasına getirmek. Yani insanlar desin ki bu Aşkın Kartal'ın filmleri izlenir. Ben biraz böyle egoist düşünüyorum ve kendimi ayrıcalıklı kılmak istiyorum bu konuda. O yüzden ben olduğum müddetçe böyle bilim kurgu, fantastik türlerini bol bol göreceksiniz. Neyse fazla uzatmadan şimdi Lilith ablamıza geçelim. Lilith'i tanıyalım. İnanışa göre yaratılan iki karakter var. Adem ve Lilith. Şimdi Tanrı erkek egemenliğini, erkek gücünü ortaya koyacak ya. Kadına diyor ki Lilith'e, Adem'e diz çökeceksin diyor. Erkeğe diz çökeceksin diyor. E, Lilith karşı çıkıyor. Biz aynı anda yaratıldık. Aynı şekildeyiz. Ben illa bir erkek olması mı benim diz çökmeme sebep diyor ve bu duruma tamamen karşı çıkıyor. Sürtüşmeler devam edince de Lilith alıyor başını gidiyor. Aradan tabii epey bir zaman geçiyor. E, Lilith düşmüş meleklerden olan ve Adem'e diz çökmeyi yine reddedenlerden olan Samael ile birliktelik kuruyor gittiği yerde. E onların da inanışa göre tabii cin çocukları oluyor.
E, Tanrı sürekli melekler aracılığıyla baskı yapıyor. Hani gitsin evine dönsün, gitsin evine dönsün. Karı koca kavgası gibi ya, saçma sapan ama. İşte evine dönsün, Adem'e diz çöksün, itaat etsin. Hala baskı yapıyor kad- kadına. Gitmiş kadına. E, Lilith buna karşı çıkıyor. Karşı çıktığında da en sonunda Tanrı diyor ki tamam o zaman diyor, savaş ilan ediyorum. Dönmediği her bir gün için Lilith'in bir çocuğunu öldüreceğim diyor. Ve Lilith'in eve dönmediği her bir gün adına Lilith'in cin çocuklarından birini öldürüyor. Her gün bir çocuk, her gün bir çocuk. E Lilith de boş mu duracak yani, aman benim çocuklarım gitsin mi diyecek. Şöyle bir and içiyor. And olsun ki diyor, ben de Adem oğullarından intikamımı alacağım. Her bir gün bir Adem oğlunu öldüreceğim diyor. Bu şekilde bir aralarında bir savaş var. E nereye geliyoruz bu? Alkarısı. Anadolu'da geçen Alkarısı hikayesini. Hani yeni doğmuş kırklık çocuğu, kırkı çıkmamış çocuğu öldüren bir varlık var ya, işte aynı şekilde Lilith'e bağlanıyor. E Lilith başka inançlarda nasıl geçiyor? Sümer inanışlarında İştar, İnanna, e, Mısır'da İsis. Yani pek çok şekilde geçiyor. E peki bu kadın, bu ablamız, Lilith'imiz İslamiyet'te geçmiyor mu? Kur'an'da geçmiyor mu? Bal gibi geçiyor arkadaşlar. Dolu dolu geçiyor. Ama biz nedense bunu gizliyoruz. Nasıl gizliyoruz? Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Kim olduğunu anlayacaksınız. Kur'an'ı düşünün, İslamiyet'i düşünün. Adem'e diz çökmeyen kim? E, diz çökmesi emredildiği halde. Ortamı diz çökmediği için orada, orayı terk eden, ortamı terk eden kim? Üçüncüsü e, intikam alan ve hırs yapan, madem öyle bundan sonra ben de senin insanına şöyle yapacağım, böyle yapacağım diyen kim? Evet, birleştiriyoruz. Şeytan, iblis. Yani Kur'an'da Lilith iblis olarak geçiyor. Keza internet ortamına da bakarsanız zaten Lilith kimdir diye bakarsanız hep kötü anlatılıyor. Cin, şeytan, iblis diye anlatılıyor. Yani İslamiyet'te ve Kur'an'da geçen iblis, ifrit bütün hepsi Lilith'i tanımlıyor. Gelelim bu filmi neden izlemeliyim sorusuna. Birincisi arkadaşlar, bu film korku filmi değil. Öyle cinler çıkacak, hoca çıkacak, dua okuyacak, öyle bir şey yok. Ben böyle şeyleri sevmiyorum zaten. Filmlerde bu tarz hocadır, duadır, işte muskadır, ben bunları sevmiyorum. O yüzden ben Türkiye'ye fantastik bir film getirme düşüncesindeyim. Yani minimum bütçeyle güzel bir fantastik yaratma adına bu filmi oluşturduk. Fantastik film sevenleri mutlaka bekliyorum. İkincisi, bir olay örgüsü var arkadaşlar filmde. Yani Adem, Havva, Lilith, bunların hepsini göreceksiniz. Ee, Samael aynı şekilde. Yani Samael ile Lilith'in bir olması, Adem'le savaşları. Yani bir Adem-Lilith savaşı göreceksiniz. Bir olay örgüsü var bu filmde. Yani olan bir olayı Tevrat'ta geçen, yani apokrif metinlerde geçen aslında öyle diyeyim. O olayları ben tamamen kurgulayarak farklı bir şekilde ele aldım. Bir üçüncüsü, film güzel bir şekilde, hatta fragmanlarda da yazıyor. Film Alkarısı hikayesiyle başlıyor. Bu olay tamamen benim başımdan geçmiş bir olaydır. bin dokuz yüz seksen yedi yılında kendi bebekliğimde geçmiş bir olayı kurguladım. Hani tabii ki biraz abarttım olayları ama benim de böyle bir Alkarısı tarafından kaçırılma hikayem var. Ee, oradan yola çıktım. Yani gerçek olaylar var aslında. Birincisi yaşanmış gerçek bir insanın hayat hikayesi kendimin. İkincisi de İnanışlarda, dinlerde geçen Lilith karakterinin hayat hikayesi. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ben de yazdığım tüm süreçlerde bu fantastik bilim kurguları yaymaya devam edeceğim. Gerek Lilith olsun, gerek Sümer tabletleri, Enlil'in hayat, Enki'nin hayatını anlatan bir film de e, şu an tasarlıyorum arkadaşlar. Yani Sümer mitolojilerinden filmler falan. Bu tarz tasarlıyorum ve Lilith'i mutlaka izlemenizi ve yorumlamanızı ve düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Bu şekilde daha çok açacağım yani. Şimdi o zaman fragmana geçelim. Fragmanda gördüğünüz sahnelerde tabi Adem'i, Lilith'i, Samuel'i, Havva'yı, her şeyi göreceksiniz. Ama ne olduğunu bilmeden filmi izleyince ne olduğunu anlayacaksınız. Böyle karışık bir şekilde ben size veriyorum. Şimdi size fragmanla iyi seyirler. Hoşça kalın.